Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Kayseri'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Yamaç Cafe Restorant'ın konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Mustafa Kemal Bey bulunmakta. Merhabalar.
Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz şehrimize, kafemize.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Sefalar getirdiniz.
Nasılsınız?
Zorlu kış şartlarında kafemizde baş başayız. Müşterilerimizi bekliyoruz. Her şey yolunda.
Evet, gerçekten çok hoş bir mekan ki e, Kayseri şu anda ayaklarımızın altında.
iki bin dokuz yılından itibaren kafe işletmeciliği yapıyorum.
Evet.
E, iki bin on ikinin ortasından itibaren de Yamaç Cafe işletiyoruz.
Evet, Yamaç Kafe'nin çok ayrı özellikleri bulunmakta ama bunları da sizden duymak istiyoruz. Şu anda az önce de söylediğim gibi Kayseri ayaklarımızın altında ve daha ne özellikleri bulunmakta?
Hem manzara olarak hem de Türk insanının asıl yaşam tarzı çadır keyfini müşterilerimize sunuyoruz.
Evet.
E, bu bir gelenek, bir görenek. İnsanlar o zamanları bilemeseler de biz onları burada o havayı yaşatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ürünlerimizle, e, manzaramızla, mekanımızla, dizaynımızla müşterimiz bu hazzı alıyor.
Ye, e, peki burada evet gerçekten dediğiniz gibi yamaç diyoruz, adı üstünde zaten dağın eteğindeyiz e, ve Kayseri ayaklarımızın altında. Şu anda da çok güzel bir kar e, görüntüsü bulunmakta. Burada sunmuş olduğumuz hizmetleri detaylandıracak olursak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
E, genelde mutfağımız Türk mutfağı.
Evet.
E, ama maalesef e, kafe sektörü geliştikçe müşterilerin farklı isteklerine de cevap vermek zorunda kalıyoruz.
Evet.
Bunun yanı sıra İtalyan mutfağı, e, makarna menülerimizi müşterilerimize sunmaya başladık. Farklı lezzetlere cevap vermek istiyoruz kafemizde. Gelen müşteri isteklerine reddetmeden kibarca elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz.
Evet, gerçekten de bunu en iyi şekilde layığıyla yerine getiriyorsunuz. Bu konuda doğru yerde olduğumuza inanıyoruz.
Teşekkür ederim.
E, şu anda da önümüzde çok harika bir e, tatlı bulunmakta, tiramisu bulunmakta. Bu şekilde hem de tatlı çeşitlerimiz var sanırım bünyemizde.
Tatlı çeşitlerimiz, e, özellikle kendi demleme çaylarımız, e,
Evet, ondan bahsedebilir miyiz? Az önce içmiş olduğumuz e, sanırım kurutulmuş elma çayı bulunmakta.
yamaç, evet, kurutulmuş elma, tamamen kendimiz ve organik e, elmaları toplanıp e, bu gölgede kurutularak burada kendi bir pişirme yöntemimize çayımızı demliyoruz ve bunları biz müşterilerimize para almadan ikram karşılığında veriyoruz.
Evet. Gerçekten harikasınız diyoruz. Peki bu hizmetleri sunarken dikkat etmiş olduğumuz hususlarımız muhakkak vardır. E, Yamaç Cafe Restorant'ın hususları nelerdir?
Öncelikle tüm müşterilerimize mutfağımız açıktır. Ee, kendi istekleri zaman girip gezebilirler. Çünkü kendi yemediğimiz bir ürünü müşterimize yedirmemiz de pek hoş olmayacağını düşünüyorum.
Evet, çok güzel. Evet.
Tabii ilk öncelik temizlik, daha sonra lezzet diyoruz. Önce temizliği, hijyeni sağlamamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Hmm, ayrıyeten ustalarımız gerçekten iyi ustalar. Ellerinden geldiklerinden fazlasını yapıyorlar. En azından bu işi çok seviyorlar. İşi seven insanın da emeği de güzel oluyor.
Ki Kayseri'deyiz. Bu konuda Türk mutfağında, evet, Kayseri ve burada Türk mutfağından ödün vermemeksizin, kalite de ön planda olmaksızın harika bir lezzet sunuyoruz.
Kayseri, evet.
Şu anda bulunmuş olduğumuz alan gerçekten mükemmel bir alan. Burada kaç kişilik bir ekiple ve kaç metrekare alan üzerinde hizmet vermekteyiz?
Bizim kafemiz biraz da mevsimsel bir kafe.
Evet.
Ee, kışın çadır kafemiz var. Yazın da yazlık mekanımız var.
Evet.
Ee, kış döneminde yedi kişilik bir personelimizle çalışıyoruz. Ee, kafemizde bir aşçı, dört garson, iki de komi bulunmakta.
Evet.
Hizmetlerimizin çadır kafemizin dışında bir de ekstradan e, açık bahçemiz bulunmakta. Yazın müşterilerimizi de orada ağırlıyoruz.
Evet, malum biliyorsunuz artık sigara yasağından sonra açık bahçelerde şart oldu. Burada da Yamaç Kafe'de de harika bir açık bahçemiz bulunmakta. Gene Kayseri ayaklarımızın altında olmak üzere.
Bizim altında.
Peki burada baktığımız takdirde sizi diğer kafelerden ayıran özelliklerinizden de bahsettik. Gerçekten en önemli özelliği nedir?
Şöyle anlatayım. Bizim müşterilerimizin ne geldikleri arabalara dikkat edebiliriz ne de kollarındaki çantanın bir önemi yoktur.
Evet.
Bize her tarzda müşteri gelmektedir. Aile gelir, çocuklu gelir, pazar günü eşofmanını çeker gelir. Ee, yani öyle tek düze bir müşteri portföyümüz yok.
Evet.
Ee, çok şükürler ki her tarzda müşterimiz var. Burada hizmet ve aile ortamını gördükleri için sanırım o yüzden bizi tercih etmektedirler.
Ve aslında istediğim cevabı alamadım. Bir de canlı müziğimiz bulunmakta.
Evet, bir de canlı müziğimiz var.
Bundan bahsedelim istiyorum.
E, haftanın dört günü Kayseri şartlarında dört gün canlı müzik yapmaktayız.
Evet.
E,
Çok da iyi bir süreç. Dört gün.
dört gün üst üste yapıyoruz bir de ekstra.
Evet.
E, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi günleri yapıyoruz.
Günlerini söyleyebilir miyiz burada?
Özel kutlamalar gerçekleşiyor. E, kafemizde bir sürü evlenme teklifine biz şahit olduk.
Harika.
E, bir yıl sonra onların evlendiğini görmek bize ayrı bir mutluluk kattı.
Peki bizlere nasıl ulaşabilir buradan Kayseri halkı ya da dışarıdan gelecek misafirlerimiz?
Bizim bizi e, cep telefonumuzdan, e, rezervasyon numaralarımızdan ulaşabilirler.
Evet.
E, ayrıyeten Kayseri'de de billboardlardayız.
Evet.
E, Yamaç Cafe artık duyulmaya başladı.
Evet.
Bizi bulmaları artık çok kolay.
Çok kolay ve internet ortamı artık internetten bizleri araştırdıkları takdirde direkt ulaşabilecekler diyorum.
Net zaman. Kesinlikle.
Ee, son olarak hedeflerimizi öğrenmek istiyorum.
Bu da ticari kaygı gütmeden müşteri memnuniyetini yüzde yüz sağladığımız zaman zaten biz bu işten hazımızı almış oluyoruz.
Evet.
Bu, bunu gerçek ve ciddi söylemekteyim.
Evet.
E, çünkü ticari kaygılarınız belli bir zaman sonra geçiyor. Kafe sizin eviniz olmaya başlıyor. Özellikle biz işletmeciler için.
Evet.
Çünkü ekibinizle beraber yaşıyorsunuz, müşterilerinizle beraber yaşıyorsunuz. Bizim şu an tek bir amacımız var. Gelen tüm müşterilerimizi buradan güler yüzle ayırmaz.
Aslında burası bir ev. Gelen müşteriler de bir misafir oluyor. Burası bir misafirhane gibi oluyor gerçekten.
Aynen öyle. Tam istediğimiz o aslında.
Ki sadece Kayseri halkına değil, Türkiye'nin genelinden kim olursa olsun Kayseri'ye geldiği takdirde Yamaç Cafe ön plana çıkıyor diye düşünüyorum. Bizler de bu yüzden buradayız ve doğru yerde olduğumuza inanıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz, sizi dinliyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Yamaç Cafe sizin bir eviniz. Ne zaman isterseniz başımızın üstünde yeriniz vardır.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını dileriz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Kayseri'de bulunan Yamaç Cafe Restoran'dan seslendik. Mustafa Kemal Bey gerekli bilgiyi aktardı. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, Kayseri'ye geldiğinizde uğrayacağınız tek adres bura olmalı. Ve bizlere ulaşmak istiyorsanız altta geçen telefon numaramız, internet adresimizden ulaşabilirsiniz. Söz Merkez Stüdyolarında.